Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen açma tarifimi çikolatalı olarak hazırladım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yarım paket yaş maya, dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı toz şeker, şeker miktarını yine kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. iki bardak süt ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar da tuzu ekledikten sonra yavaş yavaş yoğunlaşıncaya kadar kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki kaşıkla karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben toplamda beş buçuk bardak kadar un kullandım. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki kaşığı çıkartıp bir dört beş dakika kadar elimle hamurumu yoğuruyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamurumu şöyle bir toparladıktan sonra çay bardağının dibinde çok az sıvı yağ toplanıyor. O sıvı yağını da hamurun üzerine güzelce döktükten sonra hamurumu toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu yaklaşık bir saat kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz mayalı hamurlarda eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamur toparladıktan sonra çok az yağ sürdüğüm tezgaha alıp toparlıyorum. Hamur kartı ile on iki eşit parçaya böldükten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra yağladığım tepsiye aldım. Bir fırça yardımı ile üzerlerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Daha sonra yirmi dakika kadar bu şekilde dinlendiriyorum. Üzerini streçle kapatıp daha sonra bir mutfak havlusu ile kapatabilirsiniz. Veya soğuk fırında dinlenmeye bırakabilirsiniz.
Bezelerimi yirmi dakika kadar bu şekilde tepsi mayası yaptım. Üzerlerine bir çay kaşığı kadar oda ısısında yumuşamış olan tereyağından koyuyorum. Kullandığınız katı yağın mutlaka oda ısısında olmasına dikkat edin. Yavaş yavaş açıyorum. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır. Bu kadar açılması yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı kadar sürülebilir çikolatadan sürdüm. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Uç kısımlarını dilediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. İlk defa deneyenler için birkaç tane daha göstermek istiyorum. Dilerseniz videoyu biraz hızlandırabilirsiniz. Çikolatalı açmaları hazırladıktan sonra yirmi dakika kadar üzerini kapatıp tepsi mayası yaptım. Havasını söndürmeden yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt karıştırdım. Bu şekilde daha rahat sürülüyor.
Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar açmalarımı pişirdim. Açmalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Bir beş dakika kadar beklettim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi üzeri bu şekilde pul pul oluyor. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel oluyor. Kat kat tel tel oldu. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.